Agroekonomiye hoş geldiniz sevgili seyirciler. Pervin Karakullukçu ben. Önümüzdeki 2 saat boyunca ekonomideki son gelişmeleri, ekonominin manşetlerini, öne çıkanları paylaşacağız sizlerle. Uzman konuklarımız olacak, değerlendirmelerde bulunacaklar. Önce haftanın ilk iş gününde, ilk işlem gününde piyasalarda son durum neymiş bakalım, ardından manşetlere geçeceğiz. Borsa İstanbul'la başlayalım. BIST 100 endeksi 9607 puanda. Geçen hafta alıcılı bir seyri vardı Borsa İstanbul'un. Bu hafta bakalım nasıl geçecek ama haftanın ilk iş gününde geri çekilme yaşayan bir BIST 100 endeksi görüyoruz. %0,46'lık bir düşüş var. Dolar TL'de fiyatlama 34.71 yükselişini sürdürüyor Dolar TL. Euro TL'de geri çekilme var 36.50 seviyesinde. Tarım borsasına bakalım. Makarnalık buğday 12, ekmeklik buğday 10.63 seviyesinde, mısır 8.25 ve pamuk 71.36 seviyesinde. Hemen altın fiyatlarıyla devam edelim. Altında son durum ne bakalım. Gram altın 2939 lira, çeyrek altın 4958 lira, yarım altın 9916 lira, tam altın 19.756 lira. Geçen hafta altın yükseliş trendiyle kapattı piyasayı ama yeni haftaya düşüşle başladı. Neden? Çünkü ABD'nin seçilmiş başkanı Donald Trump'ın vergi planı söylemleri malum, jeopolitik riskler derken altında bir geri çekilme hareketi gördük. Çünkü dolar güçlendi Trump'ın söylemlerinin ardından dolar paritesi ve doların tüm para birimleri karşısında değerlenmesiyle birlikte de altında düşüş gördük ve işte fiyatlamalar böyleydi. Peki geçtiğimiz haftayı hangi yatırım aracı nasıl kapattı? Kazançlar nerede, kayıplar nerede? Bir bakalım geçen haftanın bilançosuna da. En çok kazandıran BIST 100 endeksi oldu geçen hafta yatırım araçları arasında. BIST 100 endeksi %1,07'lik bir kazançla kapattı haftayı. Dolar %0,42'lik bir kazanç sağladı. Euro %1,76'lık bir kazanç sağladı ve gram altında kayıpta geçen hafta %1,17'lik bir kaybı var. Peki bu hafta piyasalar hangi verileri izleyecek? Malum geçen hafta Trump'ın vergi planı söylemleri, jeopolitik risklerle dalgalı bir seyir gördük piyasalarda. Bu hafta ise kritik veriler var hem yurt içinde hem yurt dışında. Bu kritik verilerle şekillenecek piyasalar. Yurt içinde enflasyon en önemli veri. Yarın enflasyon açıklanacak. Bu hafta enflasyon haftası. Yarın Kasım ayı enflasyonu açıklanacak TÜİK tarafından. TÜİK'ten önce bugün, dün daha doğrusu İTO İstanbul enflasyonunu açıkladı. Ayrıntılarını paylaşacağım az sonra. TEPAV Gıda Fiyat Endeksini açıkladı. Bakacağız, bir kıyaslama yapacağız. Yarın da TÜİK'ten Kasım ayı enflasyon verisi gelecek. ENAG da tabii ki hesaplamasını yapıp paylaşacak.
Ve hepsini, tüm kurumların paylaşımlarını, hesaplamalarını tabii ki ekrana taşıyacağız. Ama önemli olan elbette devletin kurumunun yaptığı enflasyon hesaplaması. Çünkü maaşlar malum her şey ona göre yapılıyor. Faiz politikası yine enflasyona göre, TÜİK'in enflasyonuna göre yapılıyor. Asgari ücret, emekli maaşı, memur maaşı hepsi. O yüzden asıl gözümüz tabii ki TÜİK'in enflasyon verisinde olacak yarın. Bunun dışında ABD'de ise tarım dışı istihdam verileri ekonomi gündeminin, piyasaların radarında olacak ve bu hafta ABD Merkez Bankası Başkanı Powell'ın da bir konuşması var. Bu konuşmayı da izleyecek piyasalar tabii ki bundan sonraki faiz politikası için işaretler aranacak. Devam edelim. Trump'ın vergi planları dedik, piyasaları etkiliyor dedik. Bu haftayı öyle, geçen haftayı öyle kapatmıştık. Ek gümrük vergisi Çin, Kanada için ek tarifeler, ek gümrük vergileri planlarından bahsetmişti. Şimdi bir de hafta sonu bir paylaşım yaptı. Bu sefer de BRICS ülkelerini hedef aldı. BRICS ülkelerine bir uyarı yaptı. Aslında kibarca uyarı diyoruz, tarife uyarısı dedik. Görüyorsunuz KJ'mizde de. Aslında bir tehdit de diyebiliriz. Şöyle söylüyor BRICS ülkelerine, dolardan vazgeçerseniz eğer, dolardan uzaklaşırsanız, öyle alternatif bir para birimi peşinde koşarsanız, bunun arayışında olursanız diyor, size %100 tarifeler koyarım diyor Trump. İşin özeti, Türkçesi bu. Biliyorsunuz BRICS üyeleri alternatif bir para birimi gündemi içindeler. Bununla ilgili çalışmaların devam ettiğini biliyoruz ama henüz bir netlik yok. Zaten Trump seçim öncesinde de vaatlerini sıralarken de aslında BRICS ülkelerine bu ek tarifelerin işaretini vermişti ama şu an tabii seçildiği için daha net konuştu. Dolardan uzaklaşırsanız, alternatif para birimi bulursanız, bunun gündemini yaparsanız ek tarifelerle karşılaşırsınız diyor. Hem de %100 ek tarife. Aynen cümlelerini paylaşıyorum şimdi sizlerle paylaşımının. Bu ülkelerden yeni bir BRICS para birimi yaratmayacaklarına ya da güçlü ABD dolarının yerini alacak başka bir para birimine destek vermeyeceklerine dair taahhütte bulunmalarını istiyoruz. Aksi takdirde %100 gümrük tarifeleriyle karşı karşıya kalacaklar ve harika ABD ekonomisine satış yapmaya veda etmeyi beklemeliler. Gidip kendilerine başka bir enayi bulabilirler. BRICS'in uluslararası ticarette ABD dolarının yerini alması mümkün değil ve bunu deneyen herhangi bir ülke Amerika'ya elveda demeli diyor. Yine kendi üslubuyla Trump'ın o bildiğimiz Üslubuyla paylaşımını yapıyor, ifadelerini bu şekilde kullanıyor Trump BRICS ülkelerine. Tabii bu söylem de, Trump'ın bu söylemi de BRICS ülkelerine bu uyarısı ya da tehdidine derseniz küresel piyasalarda dalgalanma yarattı, doları güçlendirdi. Dolar tüm para birimleri karşısında değerlenince altında düştü sevgili seyirciler. Bakalım bu hafta bizi daha neler bekliyor Trump tarafında göreceğiz. Yurda geçelim, enflasyon diyelim. Yarın TÜİK enflasyon açıklayacak dedik, Kasım ayı enflasyonunu. Ondan önce İstanbul Ticaret Odası her ay olduğu gibi İstanbul'un enflasyonunu açıkladı. Ve İstanbul'da bakalım Kasım ayında enflasyon nasıl İTO'ya göre? Aylık %3,07 oranında artış var diyor İTO İstanbul enflasyonunda. Yıllık enflasyonsa %57,99 İTO'ya göre. Şimdi baktığımızda aylık enflasyon %3,07 yüksek bir oran. TÜİK'le benzeşmeyeceklerini şimdiden anlıyoruz. Çünkü TÜİK geçen ay Ekim enflasyonunu yayınlarken biliyorsunuz %2,88'lerde bir enflasyon hesaplaması yapmıştı. Ondan önce de yine benzer bir orana çıkmıştı ve bu beklentilerin üzerinde bir enflasyondu. Yani %2'nin üzerindeki bir enflasyon, %3'e yakın bir enflasyon. Beklentinin üstünde bir aylık enflasyondu. Şimdi %44'lük bir yıl sonu hedefi var TÜİK'in ve buna ulaşması için de hem Kasım hem Aralık enflasyonunun %2'nin altında çıkması gerekiyor. Dolayısıyla %2'nin altında bir aylık enflasyon bekleniyor TÜİK'in verilerinden. Ama bakın İTO diyor ki İstanbul enflasyonu aylık %3,07, yıllık %57,99. Şöyle alt kalemleri de hesaplıyor. Alt kalemlere göre aylık hesaplamalar bunlarda. Aylık bazda giyim harcamaları %5,65 enflasyon yaşamış. En fazla giyim harcamaları burada enflasyonu yüksek olan, tabii yeni sezonun da başlamasıyla kış sezonunun. Konut harcamaları %5,25'lik bir enflasyona sahip. Gıda harcamaları %3,28'lik bir enflasyona sahip aylık bazda. Ev eşyası harcamalarında %1,54, sağlık ve kişisel bakım harcamalarında da %1,08'lik bir enflasyon var İTO'ya göre aylık bazda. Burada tabii hemen dikkatimizi çeken temel ihtiyaçlar olduğu için gıda ve konut ve gördüğünüz gibi en baştalar. Gıda yine aylık yüksek bir enflasyona sahip İTO'nun hesaplamasına göre, konutta da öyle. %5,25'lik aylık bir enflasyon, gıdada %3,28'lik aylık bir enflasyon görüyoruz. Bakalım yarın TÜİK ne diyecek, onu da göreceğiz ama ondan önce TEPAV'ın gıda fiyat endeksiyle devam edelim. Aylık gıda enflasyonu TEPAV'a göre %3,39 sevgili seyirciler. Evet, TEPAV aylık %3,39 gıda enflasyonu olduğunu söylüyor Türkiye genelinde. En fazla da Kasım'da lahana ve patlıcan arttı diyor. En fazla fiyatı düşenlerde limon, armut ve patates oldu diyor. Şimdi gıda enflasyonu aylık %3,39 TEPAV'a göre. İTO'yu paylaşmıştık az önce. O da 3,28 diyordu. Benzeşiyor gördüğünüz gibi. Zaten Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası da aylık enflasyonda, yani enflasyonda gıda fiyatları öne çıkacak demişti. Yani biz yarın da TÜİK'in enflasyon hesaplamalarında yine gıda enflasyonunun böyle yukarılarda olmasını bekliyoruz. Çünkü Merkez Bankası bunun işaretini verdi zaten PPK özetinde. Gıda fiyatları Kasım'da önde olacak dedi enflasyon verisinde ve İTO'nun raporunda da hesaplamasında da biz bunu görüyoruz zaten. Yine gıda fiyatlarının yüksek seyrettiği bir Kasım ayı enflasyonu var İTO'nun araştırmasında ve TEPAV'ınkinde de yine benzer bir oran. Şimdi gözler yarınki TÜİK verilerinde olacak bundan sonra, bakalım ne gelecek. Ama ondan yine önce bir de yoksulluk ve açlık verisi açıklandı Türk İş tarafından. Biliyorsunuz Türk İş de her ay açlık ve yoksulluk verilerini paylaşıyor. Kasım ayı verileri de paylaşıldı. Buna göre Kasım ayı açlık yoksulluk verisine baktığımız zaman açlık sınırı 20.431 liraya yükseldi sevgili seyirciler. Burada aylık 131 liralık bir yükseliş görüyoruz. Bir önceki ay 131 lira daha düşüktü. 131 liralık bir artış olmuş açlık sınırında. Yani sadece mutfak masraflarını karşıladığında 4 kişilik bir aile temel gıda ihtiyacını karşıladığında en az harcaması gereken tutar 20.431 lira. Sadece mutfak için harcaması gereken bu. Eğer bunun altında harcıyorsa açlık sınırının altında, yani temel ihtiyacı olan gıda masrafını karşılayamıyor, mutfak masrafını karşılayamıyor, sağlıklı beslenemiyor anlamına geliyor ki şu anda asgari ücret gördüğünüz gibi açlık sınırının altında 17.002 liralık bir asgari ücret var. Açlık sınırı ise onun üstünde 3.000 liradan fazla fark var şu an itibariyle, makas açılmış durumda. Yoksulluk sınırına baktığımız zaman 67.000 liraya dayanmış bir yoksulluk sınırı görüyoruz. 4 kişilik bir aile mutfak masraflarının yanı sıra diğer temel ihtiyaçları, barınma, ulaşım, haberleşme, sağlık, eğitim, giyim, beslenme hepsini bir araya koyduğumuzda 4 kişilik bir ailenin evine girmesi gereken tutar en az 67 bin lira sevgili seyirciler. 67 bin liranın altında bir tutar giriyorsa 4 kişilik bir ailenin evine, o aile temel ihtiyaçlarını karşılayamıyor ve yoksul anlamına geliyor. Bir kişinin yaşam maliyeti ise Kasım ayı itibariyle 26.712 lira olmuş. Yani asgari ücretle yine kıyaslarsak bir kişi asgari ücretle geçiniyorsa Gördüğünüz gibi yaşam maliyetini karşılayamıyor. 17.000 liralık asgari ücret var şu anda. 26.712 liralık bir kişinin yaşam maliyeti. Yani arada 10.000 liraya yakın bir fark var. Makas bu kadar açık. Asgari ücretle yaşayan bir kişi yaşam maliyetini, temel ihtiyaçlarını karşılayamıyor. Yoksul anlamına geliyor şu anki veriler ışığında bunu çıkarabiliriz. Tek başına yaşıyorsa o asgari ücretle eğer. Devam edelim. Asgari ücrette demişken asgari ücret belirlenecek tabii ki. Böyle de bir gündemimiz var, devam ediyor. Yeni yıla kadar, Aralık sonuna kadar da devam edecek gibi görünüyor. Çünkü Asgari Ücret Tespit Komisyonu 10 Aralık'ta toplanacak. İlk toplantısını, ilk görüşmesini 10 Aralık'ta yapacak. Çalışma Bakanlığı'nda yapılacak ilk toplantı, ev sahibi Çalışma Bakanlığı olacak. Çalışma Bakanlığı hükümet üyelerinin, işverenin ve işçinin, yani Türk İş, işvereni temsilen de TESK'in üyelerinin olduğu 12 kişilik bir heyet ilk görüşmesini yapacak asgari ücreti tespit etmek için. Maraton başlıyor 10 Aralık'ta. Aralığın sonuna kadar da devam edecek gibi görülüyor. 3. ya da 4. toplantıda asgari ücret biliyorsunuz belli oluyor. İzlemeye başlayacağız. Aralık ayı hareketli geçecek belli ki. Asgari ücreti daha çok konuşacağız. Ama asgari ücreti sadece işçiler konuşmuyor, emekçi konuşmuyor, asgari ücreti alanlar konuşmuyor sadece. İşverenler de konuşuyor. İşverenlerin de gündeminde. Onlar da özellikle tabii ki asgari ücretle ilgili %25'ten kapıyı açanlar vardı. Sonra o %30'lar oldu. %35'ler şimdi dillendiriliyor. Çünkü hedef enflasyona göre asgari ücret belirlensin söylemi oldukça tepki çekti. Enflasyonun altında kalan, enflasyona ezilen bir çalışan kesimi göreceğiz anlamına geliyordu bu. Ve zaten Işıkhan'da önce Cumhurbaşkanı Erdoğan tabii hiçbir çalışanımızı, asgari ücretlimizi, emeklimizi enflasyona ezdirmeyeceğiz dedikten sonra bu hedef enflasyonla gerçekleşen enflasyon arasında belirlensin tartışmaları başladı. Çalışma Bakanı Işıkhan da asgari ücrette çalışanın enflasyona ezdirilmemesi kuralını koruyacağız dedi. Bu önemli. Ama bir yandan da işverenden de patronlardan da açıklamalar gelmeye devam ediyor. Patronlar TÜSİAD Başkanı Orhan Turan önemli bir açıklama yaptı Sözcü'ye verdiği röportajda. Diyor ki toplum yükü sırtlanırken kamuda tasarruf yapmalı diyor. Aslında tam söylediğin özeti. Enflasyonla mücadele sürecinde toplum çok büyük bir yükü sırtında taşıyor ve bunun ağır maliyetini ödüyor. Kamudan da aynı fedakarlığı bekliyor toplum diyor. Biraz daha açarsak Orhan Turan'ın ifadeleri önemli. Şöyle söylüyor.
Nasıl ki toplumun her kesimi bu yükü sırtlanıyor, kamunun da önemli ölçüde tasarrufa gitmesi çok mühim. Çalışanlar fedakarlık yapıyor, iş dünyası da fedakarlık yapıyor ama aynı fedakarlığı kamudan da görmek istiyoruz diyor. Özellikle toplumun bunu istediğini söylüyor. Aslında evet, bu istek zaten uzun süredir gündemde. Buna dair de kamuda tasarruf paketi biliyorsunuz gündeme alınmıştı ve çıkarıldı. Kamuda tasarruf planı gerçekleştirildi. Toplumun bu isteği, bu ihtiyacı karşısında kamudan da bir tasarruf istediği için böyle bir paket devreye girdi. Ama işte demek ki hala böyle söylemler geldiğine göre o tasarruf planı pek de isteneni verememiş, karşılamamış gibi görünüyor. Ayrıca faiz politikası ile ilgili de bir açıklaması var TÜSİAD Başkanı'nın. Vaktinden önce gelecek bir faiz indirim kararının süreci riske atacağını, enflasyonla bu kadar çektiklerimizi, enflasyonla mücadele sürecinde bu kadar ödediğimiz ağır bedeli boşuna ödeyeceğimiz anlamına geleceğini söylüyor. Erken bir faiz indiriminden kaçınmak gerektiğini söylemiş oluyor. Bunu vurguluyor. Biliyorsunuz Aralık ayında bir faiz indirimi gündemi var. Para politikası özetinden, bu karar metninden, faiz karar metninden böyle bir algı çıktı. Piyasalar bunu böyle okudu. Aralıkta bir faiz indirim beklentisi var. İşte ondan sonra da herkesin faizle ilgili hem işveren kesiminin, reel sektörün hem ekonomistlerin de faizle ilgili çeşitli görüşleri yer almaya başladı. TÜSİAD Başkanı erken bir faiz indirimi olmamalı diyor. Devam edelim. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'le deprem bölgesine ilişkin bir açıklaması var. Çünkü deprem bölgesinde mücbir sebep sona eriyor artık ama Bakan Şimşek diyor ki bununla ilgili yeni bir gelişmenin haberini veriyor. Deprem bölgesinde uygulanan mücbir sebep hali dün itibariyle sona erdi. Ancak depremden etkilenen mükellefler bireysel başvuruyla mücbir sebepten yararlanmaya devam edecek. Birikmiş vergi borçlarını tek seferde ödemekte zorluk çeken mükelleflere faizsiz 24 ay taksit imkanı sunuyoruz. Bugünkü fiyatlarla son 2 yılda deprem için yaklaşık 2,6 trilyon lira harcadık. Deprem yaralarını sarmak için bütçe imkanlarını seferber etmeye devam edeceğiz diyor Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek. Deprem bölgesinde mücbir sebebin uzatılması talebi vardı zaten. Bu talebe bir cevap gelmiş oldu ama başvuru yapılması gerekiyor. Onu da söyleyelim. Ve Ticaret Bakanı Ömer Bolat'a geçelim. Ticaret Bakanı da esnafla ilgili, esnaf ve sanatkarlarla ilgili 5 yeni adım attıklarını paylaştı sevgili seyirciler.
Onlardan biri kredi kefalet kooperatifleri vasıtasıyla verilen esnaf kredilerinin vadesi 3 aydı. Bunu isteğe bağlı olarak 6 aya kadar uzatıyoruz diyor. İlk madde bu. İkinci yeni haber esnafa. Toplam kredi geri ödemesi 36 aya indirilmişti. Esnafın toplam kredi geri ödemesini 36 aydan 48 aya genişleterek 3 yıldan 4 yıla çıkarıyoruz diyor. Üçüncüsü, kredi verilirken kısıtlamalar uygulanıyordu. Bu kısıtlamalar üzerine tekrar çalışma yapacağız diyor. Dördüncü yeni adım esnafları ilgilendiren Ahi Vakfı kurulmasına ilişkin çalışma yapılıyor. Bu çalışmaları AK Parti Kırşehir Milletvekilimiz mecliste yürütüyor diyor. Beşinci ve son adım, esnafın kredi alabilmesi için daha önce başlangıç süresinden itibaren 6 ay gerekiyordu. Bu süreyi 3 aya indiriyoruz diyor. Esnafa da yeni attıkları yeni adımları böyle duyurdu Ticaret Bakanı Ömer Bolat. Ve son manşetimiz ekonomiden, nakitte limit 7.000 liradan 30.000 liraya çıkarıldı. Neden bahsediyoruz? Birkaç ay önce bunun zaten düzenlemenin haberi verilmişti sevgili seyirciler. Biz de paylaşıyoruz ve konuşuyoruz uzun süredir. Neydi yeni gelişme? Alışverişlerde eğer tutar 30 bin liranın üzerinde olacaksa artık nakit elden ödeme devri sona erdi. Banka kartıyla ya da kredi kartıyla ödeme yapmanız gerekiyor. 30 bin lira ve 30 bin liranın üzerindeki harcamalarda. Eğer burada nakit kullanı, yani elden ödeme yaparsanız, kayıt dışı bir ödeme yaparsanız hem ödeyen kişi hem bu ödemeyi alan kişi cezalı duruma düşürülecek. Burada amaç kayıt dışıyla mücadele etmek, harcamaları kayıt içine alabilmek. Burada limit 7.000 liraydı ilk duyurulduğunda bu gelişme. 7.000 lira olarak duyurulmuştu. Fakat bugün resmi gazetede yayımlandı ve limit 30.000 liraya çıkarıldı. 7.000 liradan 30.000 liraya çıkarıldı. Bunu biz de paylaşmış olalım ve bir haberimizle devam edelim. Sahte dolar diyeceğiz. Sahte dolar krizi evet devam ediyor. İstanbul Kapalı Çarşı'da bazı döviz büroları para sayma makinalarının dahi tespit edemediği sahte dolarları artık kabul etmiyor. 50 ve 100 dolarları almaya ara verdiler ve bunu da duyuruyorlar, panolarında yazıyorlar. Para piyasaları uzmanları ise sorunun 15-20 gün içinde makinaların güncellenmesiyle biteceğini söylüyor.
Son günlerde Bir miktar bir fısıltı var. 200 milyon dolarla 600 milyon dolar arası bir rakamdan bahsediliyor piyasada. Yalnız bu rakamların bu kadar olmadığını tahmin ediyoruz. Sahte para daha önceden de vardı piyasamızda. Yalnız bunlar elle ve makinalarda anlaşılabilirdi. Son dönemlerde basılan paraların makinalardan ve ATM'den geçtikleri bahsediliyor. Bu yüzden de şu anda döviz büroları önlem amacıyla eski basım yüzlük banknotlarla 50'lik banknotların alımını durdurdu. Sadece mavi dolar dediğimiz son teknoloji basım olan Amerikan Merkez Bankası'nın son basmış olduğu seri şu anda döviz büroları arasında ve diğer ticarette dönüyor. Onlar da bizim düşündüğümüz gibi korkulacak miktarda bir dövizin piyasada dolaşmadığını, daha doğrusu yetkili müesseselerde yani sahte döviz şu anda yok. Onlara çok fazla gelen bir şey yok. Çünkü bu müesseselerin çalışanları, veznedarları bu konuda bilgili ve tecrübeli oldukları için elle kontrol edip bunu anlayabiliyorlar. Şu anda bankalar da güvendikleri, daha önceden ticaret yapmış oldukları müşterilerinden bu dolarları almaya başladılar. Ve 15-20 gün içerisinde para sayma makinelerinin güncellenmesiyle beraber bu sorunun çözüleceğine inanıyoruz. Sahte dolar, yeni basılan o sahte yüzlük doların arkasında bir saat kulesi mevcut. O saat kulesinde normal dolarda saat 2:20 geçe gösterir. Yalnız sahte dolarlarda farklı saatleri gösterdiği biliniyor. Rengi biraz farklıdır paranın. Orijinal parayla sahte paranın kağıdı farklıdır. Yani döviz bürosu çalışanları, işte döviz ticareti yapan, ithalatçı ve ihracatçı firmalarda çalışan personel buna aşinadır. Bunu onlar tanıyorlar.
Sevgili seyirciler, sırada reklamlar var. Ardından devam edeceğiz. Ayrılmayın.